E gelmiş mektuplar işte.
Yok yok onlar dünküler. Fatmagül okuyamadı daha, okuyamadı.
Rahmi abi börek ne oldu?
Hazır al. Kızım, ne yapıyorsun sen? Sen de saçlarını yaptırdın mı? Sen de mi gideceksin abinin sahnesine? Ha? Kızım.
Geç kaldı.
Ha? Yok geç kalmayız, geç kalmayız. Şu fırındakiler bitsin hemen çıkarız. Zaten Fatmagül gitmeden önce hepsini hazırladı. Biz de Mehmet'le hallettik işte. Bir bu kaldı, o da pişsin çıkarız biz.
Ben onu merak ediyorum sanki ya.
Ha?
Yok bir şey, işine bak sen.
E, olmadı sen önden gidersin.
Rahmi abi iki tane çay istiyorlar.
Çay. Tamam çay.
Ben altını değiştireyim.
Tamam pişti, bu da pişti. Ben de bir ellerimi yıkayayım çıkalım hemen. Ha Mehmet biz çıkıyoruz. Bak hepsi pişti. Aman gözünü seveyim Fatmagüller gelene kadar her şeye yetiş. Tamam mı? İyi davran müşteriye, iyi davran.
Tamam abi ben hallederim merak etme sen.
Aman of.
Ne oldu yenge?
Yok bir şey, işine bak sen. Ey Allah'ım, bunun da geç kalacağı tuttu bugüne.
Kimin?
Fatmagül'ün, Fatmagül'ün. Ha biliyor gideceğimizi, hala yok ortada.
E onların da işi var tabii. Düğün telaşı falan. Kerim abinin kardeşi ne zaman geliyor?
Bilmiyorum, hafta sonuna doğru gelecekler galiba.
Hazırım ben, hazırım. Ee, ne yapıyorsun sen şimdi orada?
Yardım ediyorum Rahmi. Dışarıda bir sürü müşteri var. Bu çocuk tek başına halledemez buraları.
Bizim çocuğumuz orada mahzun kalacak Mukaddes.
Tamam abla, ben hallederim, sen bırak.
On tane elin yok ki nasıl halledeceksin?
Bak vallahi Murat çok ağlayacak, çok üzülecek yavrum. Hadi.
Bı- bırak yenge, vallahi bak hallederim ben ya. Sen düşünme burayı hiç.
Hadi Mukaddes bak yalnız kalacak. Herkesin anası babası oradayken benim çocuğum yalnız kalmasın. Hadi.
İyi tamam.
Hadi çabuk çabuk. Hadi Mehmet kolay gelsin.
İyi seyirler.
Kızım nereye gidiyoruz biz? Abiyi seyretmeye mi gidiyoruz? Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
E hadi Mukaddes ne oyalanıyorsun?
Tamam tamam.
Yalnız mısın bugün?
Gelecekler birazdan.
Bugün yine çok mektup var size.
Alamayacağım abi, sen onları bırak oraya, tamam mı?
Hayırlı işler.
Sağ ol abi, iyi günler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.